Merhaba, bu Nassim Nicholas Taleb'in Black Swan teorisinin üstünden geçmiştim. Yani siyah kuğu teorisi. Şimdi burada bir makalesi var. Makalenin kısaca söylediği şey şu: I Q büyük ölçüde sözde bilimsel bir aldatmacadır diyor. Özellikle buna bu e, ülke zekaları testlerini de koyuyor. Şimdi ben bu adamın şeyini, bu linkini koyarım. Burada bazı şeylerinin üstüne P D F'ini çıkartıp koydum. Bir kere en önemli şey şu: Extreme Unintelligence, yani gerizekalılığı ölçüyor I Q. Bu konuda da başarılı. Gerçekten başarılı ki geri, e, I Q'su belirli bir seviyenin altındaki olan insanların e, öğrenme e, problemleri var. Bu insanlar aynı zamanda mesela kendilerine verilmiş bir listedeki görevi yapamıyorlar. Ve ne yazık ki nüfusumuzda yüzde ona yakın bir gerizekalımız var. Yani özellikle bu erkeklerde daha fazla. Hani bu istatistiksel olarak bulunmuş bir şey. Bununla ilgili ayrıca daha sonra konuşurum. Buradaki önemli olan ayrıntı diyor, şey yapıyor. Bu testler çoğunlukla diyor learning disabilities, yani öğrenme zorlukları çekenleri ölçmek için yapılmış ve yaptığı şey şu: exam takers, paper shufflers, obedience, E E C alıyor. Yani diyor ki iyi sınav çözücüleri, işte kağıt düzenleyicileri, aynı zamanda zeki, yani intellectual diyelim, eğitimli ama aynı <laughs> zamanda geri zekalı olanları ve gerçek hayata uygun olmayan insanları seçmek için kullanılır demiş. Arkasından da şey yapmış, derin ismi, e, ırkçılar benim bu diyor, e, özellikle bazı popülasyonların daha e, geri zekalı olduğunu gösteren I Q testi eşittir zekayı ellerinden aldığım için e, bana karşı sorun çıkartıyorlar demiş. Arkasından da burada aşağıya doğru şeyleri göstermiş. Yani mesela işte I Q ile ilgili e, gitmiş, kimin I Q'suna göre ne kadar e, para kazandığı ile ilgili bir şey var diye göstermiş burada. Bunun. Hani bunun ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum ama aşağı doğru verdiği şeyler şu. Bakın mesela burada I Q testi Australian Veterans Under forty diyor. Buradaki neyi anlıyorsunuz? Zaten veteran ne demek? Avustralya'daki askerler. Askere giderken Amerikan ordusunda ve diğer ordularda zeka testinden geçiyorsunuz, I Q testinden. seksenin altındaysanız zaten sizi işe almıyorlar. Askere de almıyorlar. Ama buradaki buldukları şey ne? Bakın seksen ile seksen dört arasında on bin tane de ölüm çok daha fazla. Zaten şu seksen seksen dört artık e, şeysiniz, neyin ismi, gerizekalı sınırına yaklaştınız. Onun altında daha da kötüsünüz. Yani burada simetrinin ne kadar düzgün olduğunu gösteriyor. yüz on beşin üstünde daha az olduğunu söylüyor. Ama farkındaysanız şurası zaten seksen beş doksan dokuz, bu bölgelerde çok süper zeki insanlar değiller yani. yüz civarı dediğiniz şey, şeyin yüz ile bu yüz on arası denilen şey sizin normal zekalı olduğunuzu gösteriyor. Arkasından çeşitli bunlarla ilgili şeyleri göstermiş. Bakın zaten şu bölgelere geçildiği zaman Şu zekanın daha yüksek olması gereken şeyler için zaman bu I Q testinin başarısız olduğunu gösteren çeşit çeşit örnek vermiş buradan aşağıya doğru. <laughs> Sonra da bir tane güzel bir quiz veriyor. Diyor ki I Q testini on bin kişiye uyguluyorsunuz. Sonra bunlara herhangi bir performans testi veriyorsunuz diyor. Tamam mı? Herhangi bir şey, herhangi bir ölçüm. Bunlardan iki bin tanesi ölmüş durumda. Ve bu ölü, ölmüş olanlar I Q testinde sıfır. Hem I Q'de hem de performansta sıfır alıyorlar diyor. Geri kalanları da diyor e, performansla I Q'leri birbirini tutmuyor diyor. Peki o zaman bu ikisinin correlation nedir? Yani I Q ile performansın arasındaki korelasyon nedir? yüzde otuz yedi buçuk. Yani çünkü rastgelelikten gelen bir performans var. sıfır ile sıfır birbirine bir correlation yapıyor. yüzde otuz yedi buçuk çıkıyor. Buradaki bu şeyin ne ismi? E, signal to noise ratio denilen, yani elinizde bir sinyaliniz var, bir de gürültünüz var. Bu gürültüyle sinyalin arasında bir ilişki olması lazım. Düzgün bir şey olması lazım ki siz bunun için bir fonksiyon çıkartabilirsiniz. Ve yani bu adamın söylediği bu I Q testlerinin bunu ölçmediği. Şimdi mesela burada vermiş. Bakın aşağıya doğru bir otuz bin ile yirmi bin arasında şey var. I Q'yu göstermiş. Diyor ki bak ben burayı çıkartırsam diyor. Yani gerizekalıyı çıkartırsam diyor. Tamam mı? Şu aşağıyı. Şurası noise. Gerçekten de white noise yani. Beyaz gürültü burası. kırk K'nın üstünde beyaz bir gürültü var. Şurada yani bir çıkarttıkları bu çizginin de bir mantığı yok diyor. Aşağı doğru indiği zaman işte şuradaki şu şey diyor, burası doğru değildir demiş. Şimdi bunların çoğunluğu da bu I Q makalelerinden aldığı grafikler adamın. Aşağı doğru inerken National Average I Q'yu çıkartmış burada. Yani bunun National Average I Q ile işte Log Unmeasured Worker Skill'in arasındaki şeyi çıkarttığını falan filan söylemiş ama yani bunun regresyon olmadığı belli zaten, tamam mı? Yani hani şey değil, neyin ismi, nasıl olduğu falan filan belli değil. Bunun <laughs> scientific fraud olduğunu söylüyor. Yani bilimsel bir aldatmaca var yani. En önemli komik olan şeylerden bir tanesi de şu, aynı mak- şeyde makalede bu seminal study dedikleri şu, yani e, ülke zekası ile ilgili makalede ellerinde veri olmadığı için yüz seksen beş tane ülkenin yüz dördü hakkında ellerinde veri yokmuş. Büyük ihtimal sadece O E C D ülkelerinin verileri var elinde ve bazı diğer ülkelerin. Gitmişler geri kalan yüz dört tanesini nereden çıkartmışlar? Kendileri hesaplamışlar. Nereden? Etnisiteden hesaplamışlar. Yani gerçekten bu makale eğer böyleyse ki ben bunu okumadım. Yani aldatmaca yani. <laughs> Evet, kendiniz bakarsınız. Linkini de koyuyorum. Yani şöyle bir tane örnek var diyor. Şeylerin diyor I Q ile ilgili psikologların verdiği bir örnek. Ya siz diyor şey yaparsınız diyor. Sizin üstünüzde diyor beyin cerrahı yapacak kişiyi doksan I Q'lu bir adamdan mı yüz otuzdan mı seçersiniz diyor.
Bu soru akademik bir soru diyor. Siz gerçek dünyada birine beyin ameliyatı veya herhangi bir doktoru görmeden önce ilk önce gidersiniz, onun özgeçmişine bakarsınız diyor. Zaten özgeçmişine baktığınız zaman düşük I Q'lu insanlar direkt elimine olmuş olacak. Çünkü düşük I Q'lu insanlar zaten mentally disabled oldukları için, gerizekalı oldukları için zaten gerçek hayatta o en azından o mesleklerden gitmiş durumdalar. Gerçekten gerizekalıların, belirli bir zekanın altında olanların yapabilecekleri tek meslek fiziksel şeyler kalıyor. I Q işte bir tek e, military training'de oluyor. Correlation var. E, onun nedeni de yapılan işlerin çok büyük bir kısmının, en azından bu diğerlerinin zaten hani biliniyor olması. Ki zaten hani burada e, bunun circular olduğunu söylüyor. Çünkü zaten diyor sen e, şey yapmadan önce, e, insanları askere almadan önce zaten Amerika, Avustralya ve diğerlerinde bu zeka testinin, I Q testinin yapıldığını söylemiştim. O yüzden zaten e, yaptığın, başta yaptığın testle daha sonra eğitim sırasında yaptığın test birbirine çok benziyorlar diyor. Yani bakarsınız oldukça doğru bir şey. Yani bu I Q testlerinin işte zekası yüksek falan filan laflarının çok da doğru olmadığıyla ilgili olan bir şey var. Kendisinin güzel bir şeyi var. I am dumb without a skin in the game. Yani ben diyor e, bu işten bir çıkarım yoksa ya da bu işten kaybedeceğim bir şey yoksa çok da zeki değilim diyor. Yani birçok teknik e, olayda diyor mesela risk ve probability kitaplardan öğrenemedim diyor yani. Bunlar diyor ben, benim elde edebildiğim şeyler değildi. Ama ne zaman ki para kaybetme, parayla ilgili şeylerim oldu, ben bunları öğrendim diyor. Mesela bu benim için de geçerli. Benim açımdan ben mesela bu ne işime yarayacak sorusunu çok sorardım derslerde. Çok da anlamlı cevaplar alamadığımdan dolayı yani üniversiteyi bitirmekte çok zorlandım. Yani bu I Q'nun, bu adamın söylediği şeye bakın, ben oldukça mantıklı buluyorum. Yani bu adamın söyledikleriyle I Q makalelerinin, sosyal bilimlerdeki I Q makalelerinin çok büyük bir kısmının sözde bir bilimsel aldatmacı olduğuna <laughs> ben en azından inandım.